Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bugünkü videomun konusu YGS deneme tavsiyesi olacak. İlk önce arkadaşlar genel denemeleri söyleyeceğim, sonrasında bölüm denemelerini söyleyeceğim. Genel denemelerden başlayayım. İlk önce kendim söyleyeyim. Arkadaşlar ben geçen sene YGS genel denemelerine Karekök'le başladım. 12'li Karekök denemesi aldım. Çözümlü olduğu için aldım ve kolay olduğu için aldım. Sonrasında arkadaşlar FEM'le devam ettim. Palme aldım. Sonrasında arkadaşlar böyle karışık denemeler çözdüm. Nasıl karışık bunu anlatayım. Arkadaşlar ilk önce biz sınıftan 6 kişilik bir arkadaş grubumuz vardı. Herkes bir tane deneme, YGS genel denemesi set alıp geldi. Ve arkadaşlar mesela diyelim 12'li deneme. Herkese ikişer ikişer dağıttık. Böyle böyle bütün denemeleri yaptık. Ve arkadaşlar sonunda da her kimimizde ondan fazla deneme oldu. Ve her birinin yani 5-6 ay yayının ondan fazla denemesi oldu. Bunu da niye yaptık? Daha fazla yayından daha fazla soru çözelim de yaptık. Yani bütün yayınları görelim, bütün yayınların sorularını görelim de yaptık. Ben arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben İşler Kitabı'na gittim yani şu denemelere bakmaya. Yücel abi arkadaşlar şöyle bir şey çıkartmış. YGS 5'li deneme, perfect deneme diye kendisi çıkartmış bunu. Kendisi yapmış. Ve arkadaşlar bunun içinde de farklı farklı yayınların, mesela neymiş bu? Endemik, Palme, Fem, Extreme, böyle böyle farklı farklı yayınlar var. Bana kalırsa arkadaşlar alabiliyorsanız böyle, yani farklı içinde farklı farklı, yani bütün yayınların sorularını görmek için arkadaşlar böyle setler bulabilirseniz kendi ilinizde böyle setler satan yerler varsa bu böyle setleri alın ilk önce. Çünkü bütün yayınların sorularını görmüş olursunuz arkadaşlar. Bana göre böyle bir şey çok güzel olur. Hiç olmadı arkadaşlar siz de kendi arkadaşlarınızla birleşip herkes bir deneme alır. Kendi aranızda paylaşırsınız. Böyle yapın. Ve arkadaşlar ne alabilirsiniz? Bana göre FEM'in, ilk önce FEM'le başlayın arkadaşlar deneme çözümüne. Çünkü FEM güzel, sorularını beğeniyorum. Normal zor arası gibi ve çözümlü oluyor. Yani çözümlü olması çok büyük avantaj zaten. Ben çünkü soru çözmeye, yani hocalara soru çözmeye pek sevmiyordum. Çok zamanım alıyordu. FEM'le başlayın. Sonrasında Palme'yle gidebilirsiniz. Palme de yine FEM'e benziyor. Çözümlü istiyorsanız arkadaşlar yine FDD var. FDD'nin 8'i denemesi. Ondan sonra FEM bilimleri var. FEM bilimleri bayağı zor. Yani giderek arttırıyorum artık zorluğu. Ve sonrasında arkadaşlar 3, 4, 5 yayınları var. Ve bu dedi arkadaşlar zaten şu dedikleri denemeleri videonun sonunda resimlerini koyacağım. Oradan bakarsınız. 3, 4, 5 yayınları gerçekten bayağı zormuş arkadaşlar. Yani ben çözmedim ama gerçekten bayağı zormuş. Yani çözenlerden duydum. Bana göre arkadaşlar böyle bu sırada gidin. Yani arkadaşlarınızla bu denemeleri alın. Kendi aranızda paylaşın bana göre. Bunun dışında arkadaşlar alabileceğiniz Karekök var. Karekök bana göre kolay. Ama arkadaşlar ben size Karekök'ü çözmenizi pek istemiyorum. Niye derseniz az sonra bölüm denemesi tavsiyemde işte. Hatta onu da başlayabilirim şimdi. Bölüm deneme tavsiyemde Karekök'ün bölüm denemelerini çözün diyeceğim. Sorular benzer olabilir belki YGS genel tavsiyesi, genel denemesiyle. O yüzden bunu pek tavsiye etmiyorum Karekök'ü genel denemede. Hem kolay, fazla zor değil. Arkadaşlar şu genel denemede şunu da söyleyeyim. Endemik var çözümlü. Bunu da çözebilirsiniz. Bu da normal. Pek zor değil ama normal. Ama çözümlü olması çok büyük avantaj yine. Başka söyleyebileceğim yayın denizi var. Çözümsüz bu. Çözmek isterseniz yine siz bakın. Güvender var. Güvender de normal. Kolay arası bir şey. Bunu da çözmek isterseniz çözebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben dediğim gibi bence arkadaşlarınızla kendi aranızda FEM'i, FEM bilimlerini, Palme'yi, FDD'yi, 3, 4, 5'i ama 3, 4, 5 çok zor. En son sorun çözün. Ve de almak istiyorsanız arkadaşlar yine Karekök ya da Güvender arasında gidip gelebilirsiniz. Bu A5 alt denemeyi alın. Paylaşın aranızda ve hepsini çözün. Ya da 3-4 arkadaşınız da oluyor yani fark etmez o. Bunları alabilirsiniz. Bölüm denemelerine geçeyim arkadaşlar. İşte bölüm denemede Karekök'ün yani herkes büyük ihtimal hep Karekök'le başlıyor. Yani mesela biyolojinin karekökü. Yine videonun sonunda resmi görürsünüz. Biyolojinin karekökü, fizik, kimya. Yani fizik, kimya, biyolojide kesinlikle Karekök'ün 40'lı denemesini çözün. 40'lı, 30'lu pardon. 30'lu denemesini çözün. Bayağı bir şey katıyor yani. Ben de onunla başlamıştım çözmeye. Sonrasında arkadaşlar ben Palme'nin fen bilimleri denemesini çözdüm. Bir de matematik denemesini de çözdüm. Onu da alabilirsiniz. Yine Palme'nin fen ve matematiği iyi oluyor. Ama bana göre fen daha iyi. Matematiğini onu almayın. Yani sadece fen bilimleri alın Palme'nin. Sonrasında arkadaşlar FEM'in denge denemeleri oluyor. Matematiği bence bayağı iyi. Matematiğini alabilirsiniz. Apotemi arkadaşlar bayağı ondan sonra bu dediklerimi çözdükten sonra apotemi alın. Apotemi matematiği alın pardon. Bayağı zor. Yani bunu bayağı zorlanırsınız ama işte en son çözün dediğim gibi. Şu Karekök'ün matematik ve geometrisini alabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben ilk başta bir de şey çözmüştüm. Güvender'in matematik 40, 30'lu mu 40'lı mı öyle bir şey 20'liydi. 20'liydi pardon 20'li denemesi. Onu alıp çözmüştüm. Çözümlü olduğu için çözmüştüm onu. Yani soruları çok zor değil ama normal. Onu da alıp çözebilirsiniz. Bölüm denemesinde. Bunun dışında arkadaşlar tavsiye edebileceğim Endemik var. O da işte yeni çıktı. O da iyi bayağı. Normal yani zorluğu normal. Ekstrem var matematik. Bunları alabilirsiniz. Ama bana göre dediğim gibi Karekök, Palme, Fem, denge denemeleri, Apotemi. Bunları çözün. Diğer dediğim endemik, ekstrem ve güvenleri de alıp çözebilirsiniz. Yani bunlar bittikten sonra zaman kalırsa. Bunun dışında arkadaşlar editörün Türkçe denemesi var. Bunu arkadaşlar bayağı tavsiye ettiler. Yani bayağı iyi sorular varmış içinde. Bunu da çözmenizi tavsiye ederim. Editörün Türkçe denemelerine. 40'lı. Ve arkadaşlar Yayın Denizi'nin Türkçe denemeleri var. Bunu da çözebilirsiniz. Türkçe yazında bu ikisini önereyim. Başka diyeceğim bir şey pek yok. Dediğim gibi arkadaşlar şu genel denemelerde arkadaşlarınızı alıp kendi aranızda paylaşırsanız çok iyi olur. Ayrıca şu çözümlü denemeler sizin için bir avantaj. Hem zaman kaybetmezsiniz hem de çözdüklerinizi anlarsınız. Genelde mesela ben çözümsüz deneme çözdüğümde gidip onu hocalara çözdürmeye üşeniyordum bayağı. O yüzden pek çözmek istemiyordum. Genelde hep böyle fen bilimleri olsun, FD'de olsun böyle çözüm denemeler çözerdim. Ya da Palme olsun, Palme'nin 3 denemesi. Bunları çözersiniz arkadaşlar, yani hocanıza çözdüremeyeceksiniz ve çok zamanınızı alıyorsa çözdürmek. Bana göre çözüm denemeler çözün. Çok zaman kaybetmeyin. Gerçekten çok zaman kaybettiriyor bazen. Arkadaşlar bugünkü videom da bu kadardı. Yani inşallah dediklerimi alıp da çözersiniz. Son bir ay ya da son 2 ay, işte zaten son 3 ay kaldı. Şimdiden yavaş yavaş başlayabilirsiniz bir deneme çözmeye. Haftada bir, haftada iki olabilir. Çözebilirsiniz. Son zamanda son bir ay her güne düşebilir bu. Yani her güne düşüyor genelde biz yani son bir ay her gün deneme çözmüştük. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.